Annem elinden aldı. Alkış.
Günaydın seviyorsa.
Sen ne yapıyorsun?
Günaydın seviyorsa.
Ne yapıyorsun ya?
Vermem, vermem, vermem.
Ya benim.
Hayır.
Hayır, gerçekten kapıda kaldık.
Bir saniye herkes bırakabilir mi? Ben
Haydi aşkım, sana güvenin. Aşkım, aşkım yavaş kapı.
açılayım mı şöyle?
<laughs>
Açılayım olmadı. Açılmıyor.
Ben de gittim bir tane duvarda 20'ye kadar saydım. Kaçın dedim. Sonra içimden şöyle geçti.
Evet.
Dedim ki
Herkese merhaba arkadaşlar. Başak Sedalı kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Aa gitti.
Ne oldu ya? Niye gittin?
Neden gittin?
Rüya olmayınca video girişleri böyle bir tık şey oluyor, durağan oluyor değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün Rüzgar'ın kuzenişkosunun doğum günü. Emir'e doğum günü. Bu arada arkadaşlar sizin doğum gününüz ne zaman? Yorumlara yazın. Bilenler hemen yazsınlar, bekliyoruz.
benimki iki tane oldu. Bir tanesi bebek kendi, bir tanesi bir yaşındayım.
<laughs> Her sene oluyor oğlum.
Her sene oluyor. Rüzgar demek ki son 2 seneyi hatırlıyor.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım. Merhaba hepinize. Şimdi Emir'e aldığımız hediyeleri acil paketleyelim. Şöyle bir şeyimiz var çünkü. Rüyayı okuldan alacağız. Ondan sonra karşıya gideceğiz. Efe gelmeden eve gideceğiz. Sürpriz.
Olmamız lazım.
O evet, sürpriz yapacağız. O yüzden hızlı olmamız gerek. Sürpriz olmamız gerekmiyor.
Hadi. Sürpriz olmamız gerekiyor.
Sürpriz olamayız.
Sürpriz var.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar hediyeleri göstermeyelim. Gösterelim mi?
Gösterelim ya.
Hadi ben göstereceğim.
Gösterelim. Hadi sen göster.
Göstereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar konsepti de tahmin edin. Rüzgarın üstünde neler var?
Brawl Stars.
Ama tahmin edin demiştim ya.
<laughs>
Arkadaşlar Emir'in hediyesi bir. Ya konsept Brawl Stars.
Evet, benimle aynı ayakkabı olacak.
Evet aynısından Rüzgar'ı da var. Konsept Brawl Stars ama şöyle bir durum var. Çok az ürün var Brawl Stars'la ilgili ve her şeyi Tubi almış. Her şeyi almış. Onun aldıklarını bu arada çok merak ediyorum. Ama yapacak bir şey yok. Madem oradan şey yapamadık. Biz de dedik ki illa Brawl Stars olması gerekmiyor. Fenerbahçe'yle bir şeyler alalım. Bir tane böyle çok tatlış bir tişört aldık.
Oo süper.
Ondan sonracıma.
Aslında babam da geldi.
Evet.
Aynen. Bir tane de
Ne?
ne? Nasıl? Bir tane Fenerbahçeli tişört.
Fenerbahçe.
Beğendin mi Rüzgar?
Bir tane benim mi?
Değil, Emir'in.
Ama anne olamazsın.
Olur.
Olur.
Olur, tamam peki kabul. Parasını sen ver ama.
<laughs>
Hadi sen ver.
Ne dersin? Niye ben veriyorum, sen ver. Şöyle yapalım.
Evet.
Sen ver.
Benim kartımı vereyim, sen kartla ödeme yap.
<laughs> Evet.
<laughs>
Benden çıkıyor gene para.
Gidelim bence artık.
Aynen.
Çünkü daha ben bir şey söyleyeceğim. Şey yapmam lazım. Çantama koymam lazım. Söz verdim Efe'ye.
Ne koyacaksın ki?
PlayStation götüreceğim.
Oo, yalnız bizim büyük bir sıkıntımız var.
Ne?
Hemen şu anda açıklıyorum. Rüzgar paketlerden birini yırttı.
Paketlerden birini yırttı.
Evet.
Evet, bant yok mu?
Bant var Rüzgar. Dur oynama anneciğim. Daha da yırtılmasın. Bir dakika. Tişörtleri ona koyarsam
Küçük olanı ona koyarsak, aa evet yırtılmış bak.
şöyle yaparım. Tamam mı?
Hı hı.
Bunu da buraya. Şunu da çıkartıp yapıştırırsam ben bu işi hallederim diye düşünüyorum.
Harikasın.
Ayakkabıyı nasıl alayım? Ayakkabıda yardımına ihtiyacım var ama aşkım ya.
Ayakkabıda nasıl bir yardım?
Benim ayakkabılarımı...
Paketleme için mi?
Aynen aynen. Çünkü bunun yırtılmaması gerekiyor. Kapat anneciğim kapağını. Rüzgar az önce... Ha çok zor değilmiş ya. Rüzgar az önce bunu sokmaya çalışırken yırttı. Çünkü oradan biliyorum. Burası da tamam. Buna sen koş PlayStation al gel.
Evet, hadi gidiyorum.
Hiç de tozunu almamışsın ha. Ben elektronik aletlere dokunmam biliyorsun. Hiç. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir şey var. Can'ın eşyaları çok değerli ve çok kıymetlidir.
Aslında o anne, o babamın eşyası değil.
Artı. Efendim. Evet ama Can, hani babam bununla ilgileniyor atıyorum. Anlatabiliyor muyum? Kol ne kolu? Al şu kol.
Ha, kol, diğer kol nerede?
Ha.
Tamam, kolları da aldık.
Evet. Kolların şarjı yoksa ne olacak şimdi?
Şarja takarız onları canım, bir şey olmaz. Şimdi kol şarj şeylerini de alalım.
Evet. Kolları şarjlarını al.
Bunlar şarj kabloları.
Oyunları unutuyormuşuz. Rüzgar düşünsene.
Şeyi, hayır, şeyi unutuyordum neredeyse.
Hı?
Fişini. Düşünsene fişi götürmüyor.
Aa, fişi de mi var?
Tabii.
Ben çok gerçekten teknoloji <laughs> ne bileyim koyuyoruz televizyonla bağlanıyordur birbirine diye düşünüyorum.
Fişi de mi var mı? Neyle çalışıyor? <laughs>
Evet bu. Rüzgar bu oyuncu kim? Kim bu futbolcu?
Biliyorum.
Kim?
Mbappe.
Evet şu an çok komik görünüyorsun ama olsun. Bu araba yarışı, bunu da alalım.
Evet. HDMI kablosu.
Hayır, almıyorum araba için.
Evet.
Evet.
Zaten Emir araba
Hepsini tamam herhalde. Hadi gidelim, Rüyaya geç kalacağız.
Tam şeyi, oyunu aldık mı? Maçı. Maçı da alalım.
Aldık aldık ya.
Tamam.
Maçı aldım ama içini kontrol et.
Telefon çalıyor.
Eyvah telefonun çalıyor.
Derya arıyor. Kesin Derya arıyor.
Kesin kesin kesin. Aç bakalım.
Evet, Derya arıyor.
Derya mı? Gel.
Efendim Derya.
Gelmiyoruz de, şaka yap, gelmiyoruz de. Kaza yaptı.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Başak kaza yaptı de.
Biz şey yapamıyoruz. Gelemiyoruz ya doğum gününe. <laughs> Yemedi. Dur hoparlörü açıyorum. Videodayız da hazırlanıyorum bile.
Ya ama ya.
Bana mı satıyorsunuz siz yoksa?
Ya of Derya.
<laughs>
Öyle ciddi gelmeyecek. Derya diye başladığı için her şey bitti. Bir Ömer bana Derya deyince acayip geliyor. Bir de Can deyince acayip geliyor.
Hakikaten, hakikaten, hakikaten Kardo bir şey söyleyeceğim. Acil bir şey var mı? Ben hazırlanıyorum. Ha.
Hadi Rüzgar biz çıkalım.
İşte şimdi 2:20 geçe Rüya çıkıyor.
Yürü yürü gidelim. Şakamız da yenmedi zaten.
Çantaya PlayStation tahminimce 3'te oradayız.
Benim bugün bir şaka yapasım var. Bir kışkırtma yapasım var. Acaba Tubi'ye mi yapsam?
Ben kullanırsam saat 3'te oradayız.
Bu koltuğa benden önce kim oturdu?
Kim Uğur oturdu?
Bildiğin yatıyorum, bakar mısın? Bu ne ya? Ne biçim yapmış koltuğunu boyadına?
<laughs> Ben asıl bir şey söyleyeceğim.
Söyle aşkım.
Ben 2 saattir şey diye Derya ile konuşunca bir an fark ettim. Efe gelmeden gideceğiz falan diyorum ya.
Hı hı.
<laughs> Emir'in doğum günü.
Ben fark ettim, hiç bozmadım seni.
<laughs> Hiç bozmadın gerçekten ya.
Vallahi bozmadım, devam et diye düşündüm. Evet şimdi gidelim, Rüyayı alalım. Böyle bir koltuk mu olur? Uyudu mu, ne yaptı bu koltukta Uğur ya? Of ya. Okuldan gelen bir Rüya bırakıyorum buraya. Herkes hazırsa bir şey söyleyeceğim. Bak Rüzgar'ın emniyet kemeri bağlı. Sen de emniyet kemerini tak. Sonra yolculuğumuza gidelim. Bu arada bir şey soracağım. Günün nasıl geçti?
güzel geçti. Bugün 6. derste dans öğretmeniyleydik. Beden yaptırdı bize.
Oo süper.
Dans öğretmenime buradan kalp kalp kalp. Buradan Gamze öğretmenime selamlar, kalpler.
Havaları. <laughs> Havalar ısınınca bu.
Hocam beden yaptırın. <laughs>
Beden eğitim dersi candır. Arkadaşlar bu arada Rüya bugün Emir'in doğum günü olduğunu ve onu erken alacağımızı unutmuş.
Bir dakika. Bilmiyordum. Ben
Ben söylememişim.
çitlerin bizim okulda çitler var böyle. Kızlarla donateş oynuyorduk. Sonra bir tane güvenli alan belirlemiştik. Bazı aramızda astımı olanlar vardı, onlar dinlensin diye. Sonra dediler ki başımızda bekleme bizim. Ben de gittim bir tane duvarda 20'ye kadar saydım. Kaçın dedim. Sonra içimden şöyle geçti.
Evet.
Dedim ki anne, anne keşke Emir'in doğum günü beni erken alsalar da etüte kalmasam dedim.
Allah'ım.
Sonra bir arkama döndüm, annem koştur koştur dur dur diye bağırıyorum.
Evet. İşte. <laughs> Biri bana bağırıyor dur dur dedim. Ne oluyor okulda, niye biri bana bağırıyor?
<laughs>
Ve Rüya'yı aldık. Şimdi gidiyoruz. Rüya. Eyvah Rüya, hediyeleri unuttuk. Aşkım. Hediyeleri almadın değil mi?
Şaka yapıyorsun.
Ya. Bugün kimseyi şakalayamadım. Tubi'ye yapacağım.
Ben de sana şaka İnanmıştım.
Bugün bir şey söyleyeceğim. Tubi'ye bir kışkırtma yapalım ya. Ne dersin?
Hediyeleri unuttum diye.
Hayır, Tubi'ye düşün, büyük bir şey Tubi'ye. Ve zili çaldık. Dur bir dakika bir dakika. Rüya. Bizi duydu. Çaldınız mı? Ne? Duyuyor musunuz? O zaman biz geldik. Haberiniz varsa kapıyı da açabilirsiniz yani.
Ya.
Derya tamam 50 lira gönderiyorum IBAN'la. Aç artık, kapıda kaldık.
Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Bir 50 lira gönder.
<laughs> Bak basıyorum diyor.
Yok açılmıyor.
O zaman Efe'ye gönder, kapıda kaldık. Kaldık.
Acaba 200 lira mı istiyor?
Hayır.
Hayır, gerçekten kapıda kaldık.
Bir saniye herkes bırakabilir mi? Ben...
Haydi aşkım sana güvenin. Aşkım aşkım yavaş kapı.
Açılayım mı şöyle?
<laughs>
Açılayım olmadı. Açılmıyor.
Aşkım ne diyorlar ona, koç kafası mı koç başı mı? Getireyim mi öyle bir şey?
<laughs> Bir arayayım ben şifreyi.
Şifreyi söylesin, mantıklı. Ama bence otomatta bir sıkıntı var. O oraya bağlanmıyor olabilir. Rüzgar kaldık kapıda. Efe geliyor Efe.
Bir şey söyleyeceğim. Telefonunu bir aç. Telefonunu.
Allah iyice kapıda kaldık. Aa, kapı kendiliğinden açıldı.
Aa, kapı kendiliğinden açıldı.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Ya oğlum ya. Bir an gerçekten dedim ki eyvah. Kapı kendiliğinden mi açıldı acaba? Ne oldu?
Ne?
Efendim?
Götürmemiz lazım.
Ne oldu? Bir şey söyleyeyim, asansörde bir kapanıp açılma bir şey hissediyorum. Kim var asansörde?
Ta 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 ta.
<laughs> Rüzgar bana geldi, Derya diyor ki böyle gülüyor.
Rüzgar niye söyledi?
Söylemedi.
Sürpriz yapacaktık.
Bir şey demedi. Böyle bakıyor tamam mı, suratına bir şey, bir ifade var. Bu ifade işte. <laughs> Asansörde bir şey var diyor bana.
Ne oldu?
Gelin bakalım. Rüzgar sen de gel.
Sefil bile o.
Sen de gel aşkım. Biz geldik.
Tubi bu.
Brawl Stars konsept yapılmış.
Bu ne? Boynundakiler ne?
Ben bayına
Bana ben de istiyorum. Çok güzelmiş ha. Emir nasılsın? Hadi gibi hak baby. Efe bir şey soracağım. İçeri bir girsen, içeri gir, bir şey soracağım.
Bir şey istemek istiyorum.
Efe. Oğlum şaka maka sen mezun mu oluyorsun şimdi? Ya ben ağlarım.
Ya.
Kıyafet falan giydin ha? Kep falan.
Valla.
Balo var. Baloya kim? Kapıyı kapatayım. Baloya kimle gideceksin?
Annem, babam, teyzem, anneannem.
Ben?
Kapıyı aç.
Ben. Ben de hani derler ya kavalye falan. Beni çağırsın falan diye düşünmüştüm yani. Ama neyse. Bir tık bozuldum. Emir bir şey soracağım. Heyecanlı mısın?
Yine çocuğu heyecan var mı? Merak ediyor musun?
Merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum ya.
Neyi merak ediyorsun mesela?
Anahtar.
Bu
Ne?
Brawl Stars'ı.
konsept bir. Konsept.
Burası ne güzel olmuş böyle ya. Kocaman bir ekran.
Oo gerçekten ekran büyümüş. Buradaydı değil mi televizyon eskiden Emir?
Evet.
Kocaman güzel olmuş.
Derya bunu çalışmıyor diyordu.
Bir de bilgisayar oldu, öyle izleyebiliyoruz.
Oho.
Süper, daha ne olsun? Bir şey söyleyeceğim.
Emir ben senin için. Efendim.
Gel be. Bizim gidişimiz yasak mı?
Nereye?
Partinin olduğu yere.
Bilmem ki. Soralım mı?
Senle girsek 2 dakika ya, 2 dakika.
Hadi. Hadi. Soralım.
Girebilirsin.
Ne?
Can da gelsin.
Kardeşim bugün
Videoda mı?
Evet.
Tamam peki.
uyanınca senin doğum gününü unutmuş.
Onları geri gönderin, gönderin şuradan. Görmesinler.
Rüzgar, Rüzgar, Emir.
Onları gönderin.
Bir odaya girseniz de bir şey
Bak Emir'e bakın nasıl bakıyor Emir.
Yürü içeri, içeriye, içeriye.
Evet. Arkadaşlar Derya ablanız da buzlu camın arkasında. Giriyoruz.
Balonlar.
Ve geldim.
Ya çok güzel.
Aman anne hemen kapat.
Oo dostum.
İnanılmaz güzel.
Bak inanılmaz güzel diye yemekleri diyor ha gerçekten.
<laughs>
<laughs>
Sigara böreği pastası ablam hazırladı.
Pasta nerede?
Pastayı getireceğim birazdan.
Pasta.
Getirmedik şeyde.
Ha evde
Şunları balonları
Yalnız
mi?
getirelim dedik.
gerçekten çok güzel olmuş baksana.
Mutlu falan.
Birazdan ne yapacağım Can?
Mısır da var en sevdiğim.
<laughs> Bekler misin? Hep beraber yiyeceğiz.
Aman Efe diyorum. Başak Brawl Stars menülerimizi hazırlayıp Delilo Delilo
Allah.
<laughs>
Delilo başlıyoruz. Annem önünde bak. Alkışlıyor.
Şu yemeklere bir bakabilir miyiz ya?
Tuğba,
Pinyata bak, pinyata.
Pinyata mı?
En sevdiğim.
Bekleyin burada. Pastayı getireyim, canlar talan ediyorlar bu pastayı.
Tamam olsun.
Çabuk.
Ben tamam. Karnım doyursa.
Kesin bu yemeklerin hepsini teyzem yaptı.
Bence de.
Tamam.
Wingardium Leviosa.
Sen ne yapıyorsun?
Wingardium Leviosa.
Ne yapıyorsun? Hadi bakalım. Efe gel.
Vermem, vermem, vermem.
Ya benim, bana ver.
Tamam ya bir şey yapmayacağız. Bu burada duracak şu anda.
Hadi bakalım mumları üflüyoruz.
Hazırım. Ben hazırım ama bunları üflemeye.
Rüya, ay Rüzgar sen de geç.
Rüzgar neredesin?
Geç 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 Rüzgar geç.
Geçiyorum.
Geldi.
Üflüyorum.
Heh.
Gel kaldıralım seni.
Emir dur ben kaldırayım Emir'i, size ağır gelir o.
Hayır hayır.
Kaç kilo?
Pastayla şeyler yapmayalım.
Duba bir dakika.
Çok sevdim.
Hadi başlıyoruz.
Emir.
Emir, iyi ki doğdun Emir.
Şimdi Bir de rüzgar üflesin.
Rüzgar üflemek ister misin? Rüzgar sen de bu pastayla aynı oldun ha.
Vallahi.
Ya gerçekten öyle.
Bir bakayım sana. Rüya sen de ortalarına geç.
Hayır,
Sanki doğum günü kızı pastayla direkt aynı renk.
Aynen.
Hadi biz dağılalım. Bu üçü kalsın biz
Biz de sanki şans eseri gelmişiz buraya.
Ama bir şey diyeceğim.
<laughs> Yoldan geçerken.
Bir şey diyeceğim. Bir kere de rüzgar üflesin.
Efe gel onları da koyayım oraya.
Aşkım sen bu arada Alprim olmuşsun.
Bir dakika.
Hani sen 5 yaşındasın
Kimin?
Efendim
ya.
Alprimo.
anne.
Alperimo.
Emir.
Evet biliyorum.
Sen 5 yaşındasın ya. Evet. Rüya seviyorsun.
Evet.
Rüyanın okuluna gidebilirsin.
Rüyanın okuluna gidebilirsin. Sen artık 5 yaşındasın. O da diyor ki giderim.
Tamam. O zaman Rüzgar üfle bence.
<laughs>
Gidiyor o zaman ben şimdi.
O zaman ya üfle ya da ben üfleyeceğim.
Hadi.
1, 2, 3.
Bravo.
İşte bu kadar.
Sen üfleyecek misin? Üflemeyeceğim mi? Tamam.
Hadi o zaman yemeğe geçelim.
Değil mi? Senin en çok
Hayır hayır hayır. Yemeğe geçmeyelim. Onun nasıl beklediği şeyi söyleyeyim mi? Hediye bekliyor.
Hediyeler.
Hediyeler mi?
Hadi o zaman hediyeleri
Hadi hediyeleri
Hadi hediyeleri de verelim, yemeğe
verelim.
Hadi.
açıyoruz.
geçelim. Hadi koş.
Hediyeler açılıyor. Bizim hediyeler nerede?
Ne bileyim, Rüzgar'ın elindeydi.
Bir şey söyleyeceğim. Allah aşkına çevirir misin kamerayı? Kamerayı bir çevir. Bırak ya, hediye yok şu anda.
Tamam, niye bu kadar mutlusun o zaman?
Mutlu değilim. Emine çok güzel hediyeler almış. Şu anda mutlu olabilirim.
Evet, Rüzgar koydu, Rüzgar, Rüzgar.
Benim çantam burada. Rüzgar'ın çantası. Bu ne? Tövbeler olsun, böyle suluk mu olur ya?
<laughs> Dur bak.
Neyse şu an buna dalmayalım.
Burada, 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 burada. Koş, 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 koş. Biz de verelim hediyemizi.
Atalım kaçalım.
Hadi. Yedirdim ben.
Eşleştirme oyunu.
Giydirdim.
Bakayım
Gel aynada bak kendine
Model benimki,
tişörtüne.
gel. Bir dakika önce bir yap.
benimki modelin şeyi.
Emir çok güzel tişörtün.
Çok güzel.
Krov Emir.
Kol ne ya? Bir şey
Krov, Krov. Bir karakterin adı, karakterin adı.
Sen belki
Karga değil mi? Krok muydu o?
Yürü, yürü, yürü.
Ben de karga olarak.
Yaşlandın sen.
Vallahi çok yakışmış.
Olabilir mi Emir?
bakalım mı sihirli? Cam masken de yakıyor ha.
Çok teşekkür ediyorum. Hem de ya.
Bunun sihrine bak.
Ben Primo.
Başak.
Çok sıcak, o yüzden dikkatli olalım.
Tamam. O yüzden herkes dikkatli olsun.
Bak şimdi herkes buraya baksın.
Ben Başak'tım.
Evet.
Şimdi herkes buraya baksın. Ne oluyor bakın. Oo.
Bir dakika. Heh, bunu sen ver. Bunu da sen ver. Tamam, bunu poşetle.
Hayır.
Tamam, o zaman değiş.
Teyzene
Çok karıştı buralar. Dur.
Bir tane ben açayım.
Evet. Evet, verin artık. Ver.
Hadi.
Hayır böyle hediye. Anneciğim paketini açma. Ver böyle paketli olarak. Hediye paketi açmayı sevenler kendi hediyelerini açıyorlar. Emir aç bakalım ne?
Allah karıştı ortalık.
Otur yere otur.
Al.
Ha, gel otur yere.
Oha o ne?
Benimle aynı olmak için. Benim de aynı ayakkabı.
Süper.
Emir bir şey göstereceğim.
Senin de mi?
Nerede? Hazır mısın?
Vurunca ayakkabı ışıklı oluyor.
Ya niye söylüyorsun? Hiçbir şey sürprizi kalmadı.
Vurunca arkasından
Şekişmiyoruz. <laughs>
Baskı yapman lazım.
Olacak bir içten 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 bastıracağım.
İçten içten. Elinle bastır.
Emir sen de giy ayağını göreceksin ne olacak.
Ver bak, ver bir bakayım.
Bak nasıl?
O ne? Diğeri ne?
Poşet açtı içinden.
Evet olmuyor karton.
Olmuyor acı.
Bunun özelliği bu oğlum. Işığı yanmayan ayakkabı.
Işıklı ışıksız.
Oo annem çok güzel.
Vay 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 vay.
Bu Emir'e 9 yaş.
Oo.
Bu 9 yaş kartı Efe'ye mi aldınız acaba?
Daha iyi.
Kendime aldım aslında.
Efe yalnız bu Emir'e bir bakar.
<laughs>
<laughs>
Bence biraz büyük olması iyi ya.
Bana oldu zaten.
Bence de.
Bana oldu zaten, merak etmeyin.
Oo! Sevdin mi dostum?
O zaman Fenerbahçe oley.
Fenerbahçe
Şey oley.
Fenerbahçe.
oley, Fenerbahçe oley.
Fenerbahçe oley.
Ben Galatasaraylıyım ya. Ne ara
Fener.
Ben de Galatasaraylıyım.
beni bu hale getirdin?
Ay, sarıldı ona.
Ya bana çok güzel teşekkür etti az önce. Bir daha teşekkür eder misin? Çok güzel ediyorsun.
Bir daha teşekkür et bakayım.
Teşekkür ederim.
Onu güle güle kullan aslanım benim.
Çık, sen çık. Canavar çıktı içinden.
Aha.
Tamam. Abisi düzgün vur. Aa, o da vuracak bir tane.
Şöyle birazcık gelin.
Ben de bir tane daha.
Oo.
Sıra bende. Sıra bende. Sıra bende.
Ha, tamam. Sen de dik vur bak. Sen de böyle yap böyle.
Şöyle gelin.
Diye vur.
Gözümüze gözümüze girmesin.
Tamam mı? Sok onu. Oo, patladı gibi ha iyice.
Bir ben bir kere de ben. Patladı.
Saldırın!
Vurun, gel gel gel.
Dökün dökün içindekileri.
En sevdiğimizi aldım.
Gel bakalım sen de seç.
Şurada senin kuytuda.
Şurada kenarda yiyelim bari.
Bunu yiyebiliriz. Gel.
Hadi gel.
Gel yiyelim.
Başak giymiş. Hiç yakışıyor mu senin gibi koskocaman kadına?
Ya anne.
Ya anne ya.
Niye açıyorsun?
Ya ama yiyecektim
Anne.
Bir şey diyeyim mi?
ben.
Pastayı koyduğunda yakışıyor mu dedi ya.
Biraz jöle jöle.
4 taneydi. Birini ablam yedi hazırlarken.
Anne.
3 tane kaldı.
Anne. Ben jöle.
Anne.
Bana niye laf ediyorsun o zaman? İnsan beni de çağırır yerken.
Evet gördün mü? Güzel mi?
Vallahi. Aa!
Partinin nesisin sen? Dansöz mü? <laughs> Kafandaki dansçı mı?
Kesinlikle.
Emir. Artık pasta keselim mi?
Baba. Ama yemekten sonra keserim.
Efendim? Yemekten sonra mı? Oo jöle. Efe.
Yemekten sonra.
Hadi tabakları hazırlayalım.
Emir öyle dedi. Bıçağı getir bıçağı. Pasta. Ben vereyim. <laughs> Pasta keseceğiz.
Bıçak da mı vermedi? Geldim buraya kadar gelmiş arkamdan.
<laughs>
Kestik.
Dur dur dur. Ha.
Allah kestik. Heh.
Bunu da içine gömdük.
Lu öldü. Bunu yiyebiliyor muyuz?
<laughs> Deli böyle yiyor bak.
Karakteri yiyemiyorsun. Annesi çok acıktı artık. Hadi yemekler.
Çok mu acıktın?
Çok mu acıktın?
Sonra yiyelim.
Gel yiyelim.
Rüzgar çok acıktın mı?
Teyze, yemekten sonra yiyelim ben de.
Oo, yemekten sonra yiyelim diyor pasta.
Bana nerede?
Ana balon gitti.
Tamam. Aa, eyvah. Şahin, PlayStation için şu anda şey yapmamız lazım. Pres yapmamız lazım. Gel.
Can dayı, can dayı,
Ama o senin dayın değil.
O senin
O senin baban.
can dayı,
Can dayı.
can dayı, can dayı.
Bir anda dayısı oldu. <laughs> Bir şey söyleyeyim. Efe ile Rüya nerede?
Can dayı.
Can dayı.
PlayStation'ı Hani ben çarptım onu.
Efe, Rüya. Burada mısınız? Burada değiller. Hadi başlıyoruz.
Burada.
Can dayı, Can dayı, PlayStation'ı kur.
Efendim annen buraya izin verdi dostum.
Sevdin sen bu şarkıyı.
Tamam.
O yüzden
Burası mı?
Bunu kaldırayım mı?
burası. Bunu kaldırsan iyi olur dostum.
Bunu da kaldıralım buradan, şöyle koyalım. Bunu da bununla şöyle çıkaralım.
Hayır, ben de mi?
Ya şaka şaka gel sen oynayacaksın.
Evet. Yardımcılar çantamı alabilir miyim?
Yardımcılar.
Bu arada iyi ki bunu kaldırmışsınız çünkü bunun arkasında şöyle şeyler olduğunu bilmiyordum.
Çantamı. Ama sen oradan bir şey yaparken şu an burada bir şeyler oluyor.
<laughs> Rüya PlayStation Mod 10 biz ne yapacağız?
<laughs> Babacığım çantamı açalım.
Aklımda bir fikir var ama. Ha sen telefon. Neydi? Bubble Stars diyecektim. Neydi? Brawl Stars. Bubble Stars ne ya? Emin ediyorum şu an cahilliğim. O zaman bir şey söyleyeyim. Biz de istersen içeriye gidip Derya, Tubi, sen, ben kız kıza sohbet, muhabbet, ortam yapabiliriz.
Kabloları getir aşkım. Gel böyle buraya dayıcım. Buraya kuruyoruz.
Ne dersin?
Bu hangisi? Yeah.
Onu çıkarmana gerek ya getirmiyor yardımcılar.
Aşkım kuramadın sanki.
Bak nasıl gördün mü? Birinci yardımcı.
Aferin. Yardımcı bir çak.
Yardımcı iki.
Şimdi kim hangi takım olacak? Söyleyin bakalım Rüzgar.
Ben.
Sen hangi takım Emir?
Sıra Fener.
Evet.
Ben
Trabzonspor mu?
Trabzonspor mu?
Fenerbahçe.
Ne alaka arkadaş?
Sen Fenerbahçe.
Ben nereye?
Bayern Münih. Trabzon'dan Bayern Münih'e şok bir geçiş yaşandı. Ve sen hangi takım olacaksın?
Real Madrid.
Real Madrid.
Ben.
Ben de Manchester United diyorum.
Manchester City daha iyi.
Hayır, Manchester United daha iyi.
Manchester City daha iyi değil mi dayı?
Manchester City'nin şu anki şeyi daha iyi sanırım.
Yemin et.
Evet.
Ama Manchester United yılların takımı, o her türlü daha iyidir ya.
Şu anda daha iyi.
Vay ben şok. Neyse. Evet, tamam mıyız?
Dostum. Evet, hazır olacağız şimdi.
O zaman arkadaşlar biz de doğum günü partisi PlayStation partisi olarak devam ediyor. Video bitirelim yavaş yavaş.
Bitirelim artık. Emir'in doğum gününü kutlayanlar yorumlarda bekliyoruz.
Geç Emir sen de. Rüzgar sen de geç. Erkekler sizi buraya bırakıyoruz. Biz kızlar içeride sohbet muhabbet yapıyoruz.
Burada.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Burada.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Niye geldiniz ya? Biz burada kızlar partisi. Yürüyün içeri içeri içeri. Ya biz kızlar partisi yapalım diyecektim.
Ne bu? Kızım.
Siz ikiniz böyle telefondayken yapamayız ama böyle olmaz. Bırakın telefonlara. O zaman biz de kız kıza. Rüya telefonu bırak. Kız kıza o zaman biz de sohbet.
Ne yapalım?
Ay bir şey söyleyeyim, dedikodu falan filan, Allah ne verdiyse yardıralım. Bizden de bu kadar. Hoşçakalın.